Arkadaşlar ben Sabiha kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içine bir paket var, böyle iki tane. Birisi böyle. Birisini gösterdim zaten. Paketimiz var büyük. İlk önce ben tabii ki de bu sürpriz kutu. Sürpriz kutuyu en son açacağım, içinden neler çıkacak diye. Bugün kuzenim gelmedi maalesef. Çünkü bugün günlerden pazartesi olduğuna göre kuzenim de okula gidiyor. Yani dersleri var. Ben de onlara gidemiyorum. Babam tabii izin vermiyor. Evet, gördüğünüz bu paketi şimdi açacağız. Gözlerimi kapatıp elime bir tane bir şey aldım. Aa, çok güzel bir tane maske çıktı. Böyle gri renkte Barbie Legosu var. Gerçekten çok şık. Bunu Barbie'lerimde gardırobumda kullanabilirim. Gerçekten çok güzel bir tane şey. Bunu kenara alalım. Gözümü kapatıp. Bunlar böyle yumuşak ya. Aa, evet. Bu bir Barbie elbisesi, içinde askı var. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Böyle bir tane eteğimiz var. Burada Barbie elbise tasarımından çıktı bu. Ben buraya elbise tasarladım. Böyle siyah renkte. Gerçekten çok güzel. Gri renkte yine bir askısı var yani. Ah, bir dakika. Yine elime bir şey alacağım. Zaten gözlerimi kapatıp da alıyorum yani. Ben bilerek elbise almıyorum. Bir dakika, şunu düzeltmeye çalışıyorum biraz. Evet, şöyle bir tane. Yine askılı tişörtümüz. Ama bu sefer tişört. Bakın, bunu ben tasarladım. Böyle isterseniz böyle bebeğinize giydirin. Bunu da ben tasarladım. İsterseniz böyle bebeğinize giydirebilirsiniz ya da böyle. İki yerden de tasarladım. Böyle beyaz tişört. Gördüğünüz gibi. Yine bir tane alalım. Aa, yine bir askı. Çok şanslıyım bugün, her gün askı çıkıyor bana. Böyle beyaz bir tane evcilik oyunlarında kullanacağım. Çok güzel bir tane yine askımız oldu. Ama bu sefer bunu ilk defa görüyorum. Çünkü çok hoş. Bunu oyunlarımda kullanabilirim. Oyunlarımda elbise asmak için kullanabilirim. Yani bir sürü askım olmasını çok istiyorum. Elbiselerimi asabilmek için. Evet, gerçekten böyle çok güzel bir tane askımız çıktı.
Şimdi bir tane elime alıyorum. Barbie, bir Barbie. Bu Barbie. Barbie kitabı çıktı, inanamıyorum. Bu da Rakiya, burada Barbie'nin Barbie süper kahraman şeyi çıktı bana. Bakın Barbie'nin kıskanç kuzeni. Adını ne bilmiyorum. Kitaptan belki bakabilirim. Ay çok güzel, içini açıp içinde nasıl şeyler var. Bir tane sayfa attım. Kendi kafası. Yazılar. Böyle yazılar var. Gerçekten çok güzel. Evet, bunu kenara alacağım. Evet. Çok şeker. Ve bunu kenara alıyorum. Evet, şimdi yine kutudan bir şey alıyorum. Gözümü kapattım. Bu ne be? Bu ne, hiçbir fikrim yok. Siz yazabilirsiniz herhalde. Pamuk şekerin şeyi gibi geliyor bana sanki. İki uçlu, iki uçlu şey olur mu? Acı çatala benziyor bu. Yok ya, bunlar çatal olmaz. Bize böyle bir şey çıktı. Adını bilenler söylesin. Pamuk şekerin şey mi yoksa? Böyle turuncu renkte burada yıldız var. Ben size böyle olarak göstereyim. Evet, bunu da kenara alıyorum. Yine bakmadan bir tane. Vay. Bakmadım ama arkadaşlar emin ederim ki bakmadım. Emin ettim o kadar. Şu çok güzel. Böyle yeşil bir tane ikimiz çıktı. Bunu da ben tasarladım. Gerçekten çok şık. Yine askımız oldu yalnız, söyleyeyim. Yine açalım. Vay, bize yine bir askı mı? Şansa bak, her gün askı çıkıyor. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz boğazım ağrıyor da ondan şey yaptım. Bembeyaz yine bir askı. Fazla tanıtmayacağım çünkü bir tane tanıtmıştım. Ve sürpriz.
Sürpriz bir tane yumurta. Evet. Bir dakika. Ben patlatmaya çalışıyorum. Hatta iki elimle ne patlattım. Öykü gibi ben de artık yumurtaları atmaya başladım. İki tane bize ayraç çıktı. Yumurta uçtu. Böyle gördüğünüz gibi iki tane. Birisi böyle ayraç. Göstereyim yakından. <clears throat> Birisi de kalpli şöyle bir ayraç. <clears throat> Kusura bakmayın dedim zaten boğazım ağrıyor. Sizin de pek gelmiyor. Evet, çok güzel. Bembeyaz böyle. Birleştirelim. Şöyle birbirini görelim. Evet, çok güzel. Bir dakika. Kameramı şöyle tutayım. Yüzüm görünmesin tabii. <coughs> Yüzüm görünmesini hiç ama hiç istemem. Evet. Şimdi yine bir sürpriz yumurtayla devam ediyorum. Sürpriz yumurtaları nedense hep sona bırakıyorum. Elimi açıyorum. Bu ne be? Hiçbir şey yok. Aa, bir tane bir şey düştü. Şöyle kapımız. Bu ne be bebekleri? Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu da oyuncakçılarda görmüştüm. Arkadaşlar bunu söyleyeyim mi? Şunu kameramı bir küçülteyim. Bu Barbie'mizin kolye ya da hal bacağa takılan bir şey ya da bilezik ya da küpe olarak kullanabilen şey demirden. Gerçekten çok güzel. Bunu oyunlarımda kullanabilirim. Evet, evet. Şimdi en güzel kısmına geldik. Bunu kenara alalım. Bir ön özel kutuya. Yalnız bu biraz zor açılıyor. Burada beyaz kutu. Burada bir şey yazıyor ama Japon mu yazıyor burada be? Japan Out. Bu ne be? Okuyamıyorum. İngilizce. Çünkü bunu biz İngiltere'den aldık.
Böyle açayım. Evet, vay vay, inanamıyorum Monster High'la ilgili. Vay, Monster High'la ilgili bir poşet çıktı. Burada Monster High yazıyor. Burada Monster High Legosu var. Burada şey var. Tutma yeri. Arkası böyle. İçi açılıyor. Bir dakika, kameramı şöyle tutayım ya.
Sen bana daha ne kadar işkence yapacaksın Nuş?
İçi şöyle açılıyor. <clears throat> Evet, şöyle çok güzel. Bunu Monster High oyunlarımda kullanacağım ve çok güzel. Evet, bunu kenara alalım. <clears throat> Kusura bakmayın zaten dediğim gibi. Şöyle Frankie kitabı var. Bu Monster High'ın içinden çıktı tabi. İngiltere'de satılıyor. Ve dünyayı bizimle keşfetmiş. Onun kutusunu okuyayım. Ve dünyayı bizimle keşfetmiş Asya Kala diyor. Burada Monster High bebeği var. Göstereyim şöyle. Ama bir tek kafası. Ve diğer Monster High'a geçelim. Diğer Monster High kitabımız. Şöyle bunun adını bilmiyorum. Nedense artık. Şöyle Laguna Blue var. Yarısı. Burada hiçbir şey yok yani. Evet, şimdi böyle küçük bir şey var. <clears throat> Ayraç, kitap için ayraç böyle. Farklı bir araç yani. Bir dakika ben bir şey yapacağım. Bunu kenara alalım ve arkadaşlar yeni aldığım bir bebek var. Böyle gördüğünüz gibi saçını topuz yaptım. Tokası var. Böyle çoraptan elbise yaptım. Kırık da aslında bu bebeğim. Çoraptan elbise yaptım Hello Kitty'li. Ayakkabıları bulamadım onun uygun ayakkabı. Buraya olmadığı için lastikle tutturdum ve tam oldu. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi siz oyuncağımızın içinden çıkan oyuncakları göstereyim. Ben hepsini yerleştirdim siz şey yaparken. Beni izlerken. Get up, get up, get up, get up. Evet, Melisa Melisa TV'den bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda kuzenimle çıkacağım. Tabii cumartesi pazar olabilir. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum <coughs> beğenmeyi unutmayın. Elimden gelene kadar yorumlarınıza bakacağım. Hoşçakalın.